Süleyman Demirel Üniversitesi öğrenci topluluklarından Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu öncülüğünde Kimya ve Kimyayı Sevdirme, Matematik, Dijital Oyunlar ve E-Spor, Genç Tema, Genç Yeşilay, Müzik ve Tiyatro Topluluğu'nun Geleceğe Umut Ol projesi devam ediyor. Proje kapsamında Direkli İlkokulu ve Ortaokulu'na gidip kırtasiye ve kitap yardımının yanı sıra çocuklarla çeşitli aktivitelerde buluşan üniversite öğrencileri duygu ve düşüncelerini aktardı.
Eğlenceli bir gündü. Çocuklarla top oynadık. Yüz boyama etkinliği, parmak boyama etkinliği yaptık. Ee, sonra şarkılar falan. Çocuklarla oyun oynadık. Çok güzel bir gündü.
Etkinlik çok eğlenceli geçiyor bizim için. Ee, çocukların yüzlerini boyadık. Aynı zamanda ellerine boya sürüp burada el boyamaları yapmalarını sağladık. Aynı zamanda müzik açıp e, oyun oynamalarını sağladık. Çeşitli etkinlikler yaptık. Benim için çok eğlenceli geçti. E, aynı zamanda sınıf öğretmenliği okuduğum için benim için bir staj niteliğinde de oldu diyebilirim. Çok güzel geçti. E, böyle şeylerin devamının gelmesini çok çok istiyorum gerçekten.
PAGUK olarak buradayız. Diğer topluluklarla birlikte geldik. Kurduğumuz standlarda öğrencilerle, yüz boyamayla birlikte çeşitli etkinlikler yaptık. Çok güzel geçiyor. Çocukların inanılmaz bir enerjisi var.
Öğrenci topluluklarıyla Büyükhacılar İlkokulu ve Ortaokulu, Bozanönü İlkokulu ile Direkli İlkokulu ve Ortaokulu'na gidildi. Projenin son durağı ise Çukur İlkokulu ve Ortaokulu oldu.